Selamünaleyküm canlar. Johnson Legend kostümüyle alakalı sonunda kesin bir şeyler oldu arkadaşlar. Çünkü Ocak ayının 18'inde gelecek olan Johnson Legend kostümünün ertelenme durumu vardı. Fakat Mobile Legends oyunu sanırım son noktayı koydu. Ocak ayının 22'sinde Johnson kahramanının Legend kostümü büyülü çark alanında olacak ve kostümle birlikte %30'luk büyülü çark indirimi de olacak. Eğer Legend alanında çevirme yapmak istiyorsanız bu indirimi mutlaka bekleyin. Johnson Legend oyunumuza geldiğinde başarısı, animasyonu, iz efekti, emojisi her şeyle birlikte gelecek. Johnson Legend kostümünü bekleyenler birazcık daha sabır. Ramak kaldı. Canlar, ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlarını geri çağır epik kostüm kazan etkinliği ile ilgili mükemmel detaylar buldum. Bu etkinlikte Ramazan bayramı içerisinde oyunumuza gelecek olan bir etkinlik olacak. Kesin tarihi belli değil ama Ramazan etkinliği olduğu için Ramazan'da gelecek yani arkadaşlar. Kesin tarihini de söyleyeceğim. Etkinlikteki sürpriz gelişmeyi açıklamadan önce mantığından bahsedelim. 899'luk elmas maliyetini %16 düşürürseniz bu ödülü, %45 düşürürseniz bu ödülü, %100 düşürürseniz bir epik kostüm alıyorsunuz. Ödül havuzunda görünen epikler bunlar ama öyle yeni epikler eklenecek ki buraya şaşıracaksınız. Hemen söyleyeceğim sizlere de. Görevler kısmına gelelim. Şu görevi bir alalım. Sonra yardım hakkı görevini de tamamladık. Buradan da bir tane alalım. Şimdi arkadaşlarına davet et kısmına tıkladığımız zaman burada arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Davetinize cevap verirse şurada belirtilen yüzdelerde indirim kazanacaksınız. Bunlar uzun süredir oyuna girmeyen arkadaşlarınız. Şu alttaki yazıya odaklanın. Kendin pazarlık yap. İki hakkım varmış. Şu an hemen şöyle pazarlık yapma kısmına geliyorum. Arkadaşlarım diyorum. Şuraya tıklıyorum. Onayla diyorum. Oha, %4 aldım buradan. Tamam diyorum. Tekrardan yardım kısmına gelip arkadaşlarımı seçiyorum. Şuna göndereceğim. Bundan da %4 nokta küsür aldık. Sonra görevler sekmesine gelip burada da bir görev yaptığımızı görüyorsunuz. Tıkladım buraya. Ve alt kısma kendim pazarlık yap kısmına tıkladığım zaman pazarlığım yansıdı. Bir daha şöyle tıklıyorum. %1 daha oldu ve şu butona tıklamak önemli. Etkinlik geldiğinde bunu yaparsınız. Kalan bir hakkım daha var ama bunu bir sonraki gün yapacağım. Şu an %8'lik bir indirim yakaladım ve kademe gitgide ilerleyecek. Böylece kostüm alacağım. Etkinliğin mantığı bu. Arkadaşlarına yardım et, onlar sana yardım etsin. Böylelikle hedefine ulaş. Şurada da çekiliş kayıtlarını, indirim kayıtlarını görüyorsunuz. Şöyle bir yenileme butonuna basarım. Mobile Legends oyunu bu kısma yeni epik kostümler ekleyebilir. Çok sağlam bilgi o kostümlerse. Ekranda görmüş olduğunuz Eamon kostümü arkadaşlar. Eamon kostümünde alt kısma odaklanın. Alt kısımda limited, süre sınırlı etkinlik kostümü diyor. Yani Eamon'un epik kostümü süre sınırlı bir etkinlik kostümü olacak. Ve Ramazan bayramında da arkadaş daveti gibi etkinlikler geldiği için bu etkinliklerin içinde olma ihtimali çok yüksek ki bu etkinliğe ekleneceğine dair çok sağlam Var. Bunun yanı sıra Kufra'nın ekranda görmüş olduğunuz epik kostümü de Ramazan Bayramı etkinliklerinin içerisine eklenebilirmiş. İlerleyen günlerde daha kesin detaylar çıkacak. Bunları sizlerle paylaşacağım. Herkesin merakla beklediği Kishin Densetsu etkinliği Şubat ayının 3'ünde oyunumuza gelecek. Etkinlikte Karrie, Angela ve Lancelot kostümleri olacak. Arlott'un da eklenme ihtimali var. 1x 10x çekilişlerde ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak. Etkinlik için Part 1 Premium tedarik Şubat ayının 8'inde gelecek. Part 2 Premium tedarik ise Şubat ayının 15'inde gelecek. Part 1, Part 2 Premium tedarik görevleri ne olur? Etkinlik tekrardan test sunucularına düşecek arkadaşlar. Test sunucularına düştüğünde bütün detayları sizlere gösteriyor olacağım. Canlar, videoya like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Balmond kahramanı için gelecek olan bu kostüm M6'ya bağlı bir kostümdü aslında ama M6 etkinliğinin içerisinde Mobile Legends oyunu bu kostümü getirmiyor. Ocak ayının 6'sında kostüm çağrı etkinliği ile birlikte oyunumuzda olacak. Bu etkinliğin mantığını az çok biliyorsunuz. Sıfır elmas maliyetine şu kutuya tıkladığınızda çıkma ihtimali oluyor. Sonra bu sıfır elmas 10'a çıkıyor, 20'ye çıkıyor, katlanarak gidiyor. Bir spesyal kostüm maliyetini aşmayacak şekilde burada karelere dokunup Balmond'un kostümünü çıkartmaya çalışacaksınız. Bununla ilgili de güzel bir video kanalda olacak. 6 Şubat'ta Balmond severler bu kostüme kavuşacak. Ramazan Bayramı başlığı altında oyunumuza getirilecek diğer bir etkinliğimiz takım buluşması. Bununla ilgili gelişmeleri de sizlere aktarmak istiyorum. Takım buluşması etkinliği 31 Ocak'ta oyunumuzda olacak arkadaşlar. Etkinliğin mantığı çok basit. Bu ekrandaki artı butonlarına basarak takımınıza oyuncular davet ediyorsunuz. Davet ettiğiniz oyuncular takımınıza geldiğinde bir daha çıkartamıyorsunuz. Takımda değişemiyorsunuz. Artı butonuna basarak ya da arkadaşlarına toplam butonuna basarak davetleri gönderip takımınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında da takımca görevleri yapıyorsunuz ama tek başınıza da ilerleyebiliyorsunuz. Mesela ben günlük görevleri yaptım. Şöyle 5 buradan alıyorum. Arabaya dikkat edersiniz. 10 da buradan alıyorum. Birikmeli görevler var. Bunlar da ekranda görmüş olduğunuz gibi bunları yaptıkça topladığınız takım jetonlarıyla birlikte bakın şu an arabanın ilerlediği gibi burada starttan finish'e doğru giderek bu yol üzerindeki bütün ödülleri alabiliyorsunuz. Test sunucusunda olduğu için ödüller bu şekilde ama orijinale geldiğinde ödüller farklılık gösterecektir. En son ana ödülse <laughs> normal kostüm. Lan Mobile Legends, orijinal sunucularda şuraya normal kostüm koy. Sana olan sevgim birazcık daha azalacak. Haberin olsun. Şöyle bir durum da var arkadaşlar. Takımınıza 5 oyuncu topladığınızda şurada bir sandık var. Bu sandığı açtığınızda da bunun içerisinden kostüm deneme kartları alabiliyorsunuz. Şuradaki butona bastığınız zaman da takımınıza gelmek için başvuruda bulunanları görebiliyorsunuz. Takım davetlerinin, mesajların bulunduğu yer burası. Etkinliğimiz basit bu şekilde. Görevleri tamamla. Starttan finish'e doğru git ve yol üzerindeki ödülleri topla. Etkinliğimiz 31 Ocak'ta oyunumuzda olacak.
Canlar, Hunter x Hunter etkinliği ile ilgili son gelişmeleri de eklemek istedim. Hunter x Hunter etkinliği Ocak ayının 7'sinde oyunumuzda olacak ama form sitelerinde 5'inde gelme ihtimalinden de bahsediyor. 5'inde ya da 7'sinde etkinliğimiz oyunumuzda olacak. Etkinliğin Part 1 Premium tedariği Ocak ayının 11'inde, Part 2 Premium tedariği ise Ocak ayının 18'inde olacak. Premium tedarik görevleri ve bilet sayıları ile ilgili detaylar da yakında çıkacaktır. Onları da sizlerle paylaşacağım. Yenileme Akını etkinliği de Ramazan Bayramı ile birlikte oyunumuza gelecek olan bir etkinlik olacak. Bu etkinlikle ilgili de yenilikler var. Hemen anlatayım. Görevler sekmesine tıkladığımız zaman görevlerimiz, yenileme kartlarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu kartları toplayıp hepsini al dediğiniz zaman toplam 6 yenileme hakkı aldım. O da bir günde. Yani bir günde 6 yenileme yapabiliyorsunuz. Yenile butonuna basıyorum. Bu sefer bu geldi bana. Tut seç diyor. Bunu mu seçmek istiyorsun yoksa bunu mu? Tut dersem eğer Minotaur olduğu yerde bırakacak. Tekrardan yenileme butonuna bastığım zaman yine burası dönecek. Gelen diyelim hoşuma gitti, seç dersem Minotaur'u kaldırıyor. Bunu buraya ekliyor. Al butonuna bastığım zaman da ödülümü alabiliyorum. Bekleyin bir. Onayla dediğim zaman ödülümü almış oluyorum. Ekranda görmüş olduğunuz en kaliteli kostümler epik kostümler. Aslında Lightborn'lar da var. Şöyle göstereyim. Etkinliğin ödül havuzuna tıkladığımız zaman lüks kostümlerimiz, Lightborn kostümleri, epik kostümler ekranda görüyorsunuz. Sıradan kostümlerimiz bunlar. Kahramanlarımız var. Bir de eşyalarımız var. Yenileme yaptıkça en iyi kaliteli ödülü bulmaya çalışıyoruz. Bulmak için de sürekli yenileme yapmamız lazım. Yani etkinlik ilk geldiği gün işte ben yenileme yaptım, elitte kaldım, elit alayım demeyin. Çünkü bir kere hakkınız oluyor arkadaşlar. O yüzden etkinlik bitene kadar en kaliteli ödül hangisi? Lightborn. Onu çıkartmaya çalışın. Geldiğinde direkt alıp etkinlikten en karlı bir şekilde faydalanın. Her gün 6 kez yenileme hakkı elde edeceğiz. Bu etkinlikte Ramazan Bayramı, Şubat gibi oyunumuzda olacak. Kesin tarihi henüz belli değil. KOF etkinliği ile ilgili birçok kişi soru soruyordu. Form sitelerindeki ve test sunucusundaki verilere baktığımız zaman KOF etkinliği Şubat ayının sonuna doğru ertelendi arkadaşlar. Etkinliğin yeni arayüzü bu şekilde olacak. Ödül havuzuna baktığımız zaman da ödül havuzunda seçkin alanda KOF kostümleri, zarif alanda Lucky Box kostümleri olacak. Lüks alanda Lightborn Epic kostümleri yer alacak. Fevkalade alanında spesyal kostümlerimiz yer alacak. Sıradan alanında da elit kostümlerimiz ve normal kostümleri yer alacak. Eşyalar kısmındaysa KOF'a ait emojiler, büyülü çark iksirleri, yeni gelen jetonu, aşinalık şekerleri vesaire olacak. Buradaki bütün ödülleri 1x 10x çekilişleri yaparak çıkartma şansımız olacak. KOF kostümleri de bunlara dahil. Şubat ayının sonuna doğru gelecek olan KOF etkinliğinin Part 1 premium tedariği Mart ayının 1'inde gelecek. Part 2 premium tedarik Mart ayının 8'inde gelecek. Etkinlik oyunumuza geldiğinde bütün KOF kostümlerini aldığım güzel bir videoda kanalda olacak.
Barat kahramanının Okyanus Titanı kostümünü alacağımız etkinlik Şubat ayının 10'unda oyunumuza gelecek. Etkinlikte Brody ile ilgili olan yerlerde Baras kostümlerini, emojilerini vesaire göreceğiz ve biliyorsunuz Baras kahramanının bir adet de renklendirmesi olacak. Renklendirme kostümünü Mobile Legends oyunu ücretsiz verebilirmiş. Eğer ücretsiz vermeyecekse buradaki eşyaların arasına renklendirmeyi de koyacak. Bu etkinliğin mantığını biliyorsunuz. Üst kısımdaki 349 elmaslık bileti aldığınız zaman üst alandaki ödülleri kazanabiliyorsunuz. Baras'ın kostümünü falan alıyorsunuz ama ben yerinizde olsam gelişmişini alırım 599 elmasa. Zaten 349 elmaslığı aldığınız zaman otomatik bunun fiyatı da 349 aşağı düşüyor. Yani alt kısma baktığımız zaman şafak kristalleri vesaire de verdiği için direkt 599 elmaslık bileti almak daha karlı. Buradan Baras'a ait emojileri, efektleri, çerçeveyi, her şeyi alabileceğiz. Dediğim gibi Şubat ayının 10'unda etkinlik oyunumuzda olacak. Şimdi sizlere Ramazan Bayramı'nın ana etkinliğinden bahsedeceğim. Bununla ilgili de değişiklikler var. Öncelikle etkinliğimiz Şubat ayının 28'inde oyunumuzda olacak. Etkinlikte mantık çok basit. İki alan var. Birinci alan bu kısım. Bu alanda etkinlikte görevleri tamamlayarak çark jetonları topluyoruz. Toplamış olduğumuz çark jetonlarıyla birlikte bu alanda 1x ya da 3x çekilişler yapabiliyoruz. Yine aynı görev alanından görevleri tamamlayarak sandık anahtarları topluyoruz. Bu anahtarlara birlikte de sol kısımda etkinliğin diğer yüzü var. Bu kısımda çekilişler yapabiliyoruz. Çekilişler yaptıkça da hem ödülleri alıyoruz hem de sağ tarafta kademeyi ilerletiyoruz. Çark jetonlarıyla birlikte bu alanda çekilişler yapabiliyoruz. Sandık anahtarlarıyla birlikte de bu alanda çekilişler yapabiliyoruz. Yaptığımız çekilişlerde sağ taraftaki alanı yükseltiyoruz ve buradaki ödülleri alıyoruz. Sağ taraftaki alan bu ekran içinde aynı, şu ekran içinde aynı. İki tarafta çekiliş yaptığımızda şu sağ taraftaki alanı yükseltiyoruz. Ve burada şöyle bir duyum aldım. Mobile Legends oyunu Rabi'ye iki kostüm getirecek ya. İki kostümden birini seç, onu sana vereceğim diyormuş. Diğerini vermeyeceğim. Sakın böyle bir şey yapma Mobile Legends oyunu. Çok büyük haksızlık, yanlış yapmış olursun. Belki ben ikisini birden alacağım. Niye insanları bir tanesini zorluyorsun ki? Lan oğlum o zaman bir tane getir lan. İki tane getiriyorsun. Birini seç. İkisinden birini seç. Diğerini seçmedim, ne olacak? Abicim sakın böyle toplara girme. Uyarayım ben şimdi seni. Neyse, görevler kısmına tıklayalım. Şöyle çevirme haklarımızı alalım arkadaşlar. Onayla diyelim. Farklı detaylar da var. Onları göstereceğim. Şimdi bakın. 4 tane çark jetonum var. Üçlü çevirmeye bastım. Çevirme mantığı bu şekilde abi. Bakın. 20 puanı aldık. O eklendi oraya. Sonrasında bir 20 daha aldık. O da eklendi. 40 puanımız oldu. Yüksek bir puan ver lan farklı. Ebenin nikahı anasını satayım. Bir şey göstereceğiz insanlara lan.
Oha! 60 puanı aldık. 60 puanı da bakın ilerledi, sağ taraftan ödülleri aldım. Böyle ilerleyecek ilerleyecek alacağım ödülleri bakın. Çark şu an burada 60'ta ya. Diğer tarafa geçtiğimde orada aynı 60. Değişen bir şey yok. Bu alanda da çevirme yapmak isterdim ama test sunucusu olduğu için çevirmeye hazır değil. Mantık aynı olacak. Basacağım, şurada şöyle dönecek, bana bir şey verecek. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu üst kısımda mağaza vardı ya, dükkan. Buraya tıkladığınız zaman da karşınıza böyle bir ekran geliyor. Biriktirmiş olduğunuz ekstra puanlar olacak etkinlikte. Bu ekstra puanlarla birlikte sandık anahtarları alabiliyorsunuz. Şuradan dandik bir şey alabiliyorsun. Değerli eşyalar kısmına geldim mi de aman aman değerli eşya ama hepsi dandik deneme kartı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunları alabiliyorsunuz. Asıl bombaysa şu alt kısma geldiğimiz zaman Ruby'nin büyüleyici mağazası. Bu mağazada alışveriş yapmak için şu paradan almanız lazım. Büyüleyici jetondan, bu jetondan almak için de burada çekilişler yapıp kazanmanız lazım. Bol bol verecek zaten. Buraya tıkladığınız zaman hemen sizi Ruby'nin büyüleyici mağazasına getiriyor. Bu mağazadan da yani Mobile Legends'tan Allah razı olsun. Yani ömrümüzde görmediğimiz kaliteli kostümlerin hepsini bu mağazaya koymuş. Hepsini alabiliyoruz. Aman Allah'ım. Arkadaşlar valla bazen bazen kendimi sorguluyorum ama bir şey demeyeceğim. Zaten burada ödüllerin hepsini almışım. Göstermelik bile bir şey alamıyorum. Baksana şuraya abi. 299 tıkladığım zaman şu jetondan bir tane eşittir bir elmas demek oluyor. Yani jetonunuzun yetmediği yerlerde elmasınızdan kullanarak buradaki eşyalardan alım yapabiliyorsunuz. Test edelim. Jetonum yok. Hop. Bakın alabiliyorum. Yani Ruby'nin büyüleyici mağazası diyorsun. Oğlum burada büyüleyici bir şey gösterin bana arkadaşlar ya. Ha burada büyüleyici nedir Allah aşkına? Ne bileyim şu megafon büyük yaşım. Bundan konuştuğum zaman sesim çok gür çıkacak. Bu mu beni büyüleyecek? En güzel olan isim değiştirme kartı arkadaşlar. İsim değiştirme kartı alanlar beklesinler. Etkinlik geldiğinde bedavadan almış olacaksınız buradan. Ekranda görmüş olduğunuz Blazing etkinliği de Ocak ayının 1'inde oyunumuzda olacak canlar. Etkinlikle ilgili şöyle bir gelişme var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz Blazing kostümleri var ya, bunlar revampladı zaten Mobile Legends oyunu biliyorsunuz. Olay şu, revamplanan bazı Blazing kostümlerine yine revamp geldi. Bilginiz olsun. Mesela Cloud'un pantolu çok açık gelmiş herhalde. Birazcık daha koyulaştırmışlar. Bunun gibi yenilikler olmuş. Bu etkinlikte bakın şu pasları topluyoruz. Toplayayım tek tek. Bu ekranda kazıma yaptıkça bana ödül veriyor. Şöyle gelelim. Tamam. Kaç elmas? 7 elmas aldım. Ama bu etkinlikte biliyorsunuz 30 küsür TL veriyorsunuz ama karşılığında baya çok ödül alıyorsunuz yani. Bakın 6 elmas aldım ama yanında şafak kristal bilet falan veriyor. Kesinlikle kesinlikle her türlü kârdasınız etkinlikte. O yüzden geldiğinde imkanınız varsa 30 küsür TL miydi? Yoksa daha az mıydı hatırlamıyorum. Tam ilk videoyu çektiğimde göstermiştim.
Karlı bir etkinlik. Buna para yatırmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Yine elmas verecek. 9 elmas aldık. Yanında şu şafak kristallerini aldık. Etkinlikte dikkat etmeniz gereken, bakın burada premium şanslı kazı kazan var. Burada da var. Yani etkinliğin birinci günüyle son gününde var. Yarın ben giriş yaptığımda bunu tekrardan açacağım. Açtığımda bana Blazing kostümlerinden birini verme ihtimali var ve daha yüksek elmas çıkma olasılığı var. Yukarıda dediği gibi %500 avantajı süper değerli geçiş. Bunu kaçırmayın. Hızlı bir haber turu yaparım. Ekranda görmüş olduğunuz Zax'ın Çarkepik Lucky Box kostümü Gatotkaca'dan sonra yenilenecek kostüm olacak. Gatotkaca ile ilgili bilgileri de vereceğim. 1-2 hafta içerisinde test sunucularına gelecek olan Kalea'nın yeni görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Destek rolünde bir kahraman, test sunucularına düştüğünde tanıtımını sizlere yapacağım. Bir de Kagura için Oppo işbirliği gelecek demiştik ya, o işbirliğinin içerisinde Kalea'da olacak, bilginiz olsun. Detayları sizlere diğer videolarda vereceğim. Selena Zenith etkinliği Mart ayının 10'unda orijinal sunucularda yerini alacakmış. Etkinlikte Selena'nın ikonu bu şekilde olacak. Kostüm bu şekilde ve kostüme ait emoji ve efektleri de geçtiğimiz videolarda sizlere göstermiştim. Mart ayının 10'unda Zenith etkinliği gelecek. Etkinliği uygulamalı sizlere yapacağım. Gerçekten çok uygun fiyatlara Selena'nın Zenith kostümünü alabileceksiniz. Yakın zamanda Argus kahramanı için gelecek olan kostümün ikonu bu şekilde. Önümüzdeki günlerde Clint kahramanının normal hali bu şekilde revamplanacak. Buna ek olarak Hylos kahramanının da normal hali revamplanıp bu şekilde olacak. Önceki videolarda Ocak ayının yıldız üyelik kostümü Irithel kahramanına geleceğini, renklendirmelerden birisinin bu, diğerinin bu olacağını sizlere söylemiştim ama değişiklik var canlar. Ocak ayında gelecek olan bu yıldız üyelik Şubat ayına ertelendi ve Şubat ayında gelecek olan Zushin yıldız üyelik kostümü ise Ocak ayına alındı. Yani 1 Ocak'ta Zushin yıldız üyelik kostümünü göreceğiz. Yıldız üyelik kostümünün renklendirmelerinden bir tanesi bu. Diğeri ise bu. Yenilenen Gatotkaca Çarkepi kostümü Ocak ayının birinde orijinal sunucularda yerini alacak. Kostümle birlikte Lucky Box etkinliği de oyunumuzda olacak. Şansınız varsa sondan bir önce 3000 küsür elmasa, şansınız yoksa en son çevirmede 4200-4300 elmasa bu kostümü alabileceksiniz. Zaten sahipseniz otomatik yenilenecek. Oyunumuza yeni bir team kostümleri gelecek. Bu team'in adı da Fatkat, olduğu gibi okudum. Bu seri kostümlerse Leslie, Silvana ve Julian'a gelecek arkadaşlar. Julian kahramanı için bekleyen Epic, Collector, Special ve Yıldız üyelik kostümleri var daha. Oyunumuza yakın zamanda gelecek olan kostümlerin ikonuysa ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak. Sol alttaki zaten Selena'nınki. Revamp yiyecek Alice anketinin sonucu açıklandı ve Alice'in yeni görüntüsü bu şekilde olacak. Oyunumuza yeni bir kostüm serisi gelecek. Bu kostüm Arlott kahramanına, şu kostüm Zilong kahramanına, şu kostümse Sicilian kahramanına gelecek. Ayrı kostüm olarak da gelebilirler. Bir team seri kostüm şeklinde de gelebilirler.
Geçtiğimiz videolarda bahsetmiş olduğum holografik kartları toplayarak özel kostüm kazan etkinliğinde değişiklikler var. Geliş tarihini de öğrendim. Ocak ayının 10'unda etkinlik oyunumuzda olacak. Silvanna'nın galerisi etkinliğinden bu etkinliği biliyoruz. Yapmamız gereken etkinlikte kart al kısmına tıklayıp günlük görevleri tamamlayarak normal kart paketleri, haftalık görevleri tamamlayarak ışıltılı kart paketleri alıyoruz. Aldığımız paketleri normal çekilişler ve ışıltılı çekilişleri yaparak açıyoruz. Paketleri açmamızın sonucunda da oyun bizlere ekranda görmüş olduğunuz kartları veriyor canlar. Bu kartları çıkarttıktan sonra da şuradaki sandığa tıkladığımızda detayları görüyoruz. 35 mavi kart çıkarttığımızda rastgele temel kostüm paketini açıyoruz. Bu paketin içerisinden rastgele kostümler verecek. 23 mor kartı açtığımızda, gelişmiş kartı açtığımızda rastgele elit kostüm paketi açıyoruz. İçerisinden bu elit kostümlerden birini alıyoruz. 23 mor kart, yani 23 gelişmiş kartı açtığımızda rastgele elit kostüm paketini açıyoruz. İçerisinden şu kostümlerden birisini veriyor. 35 gelişmiş kartı açtığımızda da rastgele özel kostüm paketini açıyoruz. İçerisinden de bize ekranda görmüş olduğunuz kostümleri veriyor. Etkinlik orijinal sunuculara geldiğinde bu sandıkların içerisindeki kostümler değişiklik gösterebilir. Hatta bu etkinliğe rastgele epik kostüm paketi bile eklenebilir canlar. Şimdi etkinliğimize çekilişler yapalım. Şu kısımda şöyle bir tane açayım. Evet, buradan şu kartlar çıktı. Bunların ikisi yeniymiş zaten. Kartlar açtıkça alt kısımdaki alan ilerliyor ve tıklayıp ilerleme ödülümü de alabiliyorum. Görevini yaptığım kartları da alalım arkadaşlar. Onları da bir açalım şöyle. Şöyle bir çekelim. Güzel kartlar vermesi lazım. Bu etkinlikte de birazcık hızlı olmamız lazım. Güzel, onayla diyelim. Bir tane daha çekiliş yapıyoruz. Şöyle bir çekelim. Oo, 3 tane bende olmayan kart attı. Hızlı hızlı gidiyoruz. Bakın yine görevi ilerlettim. Onayla diyelim. Şimdi gelişmiş paket açacağım. Bu çok güzel. Farklı açma hareketleri dene diyor. Ha böyle kırdım, aşağıya doğru kestim onu yarıdan. Ne oldu? Oğlum orada bir tane kart gördünüz mü? Şunun altında parlaktı. Bu sanırım özel. Bakın mor. İşte bak morluk var. Mor kart dediklerim bunlar biraz önce. Şimdi biz 13 tane kart çıkarttık ama ödül almamız için daha fazlasını yapmamız gerekiyor. 3 tane egzorsist çıkarttık. Bir tane daha egzorsist çıkartırsak bir kart alacağız. Işıltılı kart paketi. 4 zodyak çıkarttık. Burayı 13'e tamamlarsak 2 ışıltılı kart paketi alacağız. Sütunlardan da 2 ışıltılı kart paketi. Saber'dan 1, Blazing'den 1, Abyss'ten 1 alacağız.
Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın mor renkteki 1 oldu arkadaşlar. Bunun bir de mavisi var. Mavisini çıkartırsam 1 olacak. Bu da şu demek oluyor. Etkinlikteki her kartın mavisinin dışında bir de mor olanı varmış. Layla çıktı ya bir tane şöyle. Bir Layla daha çıkıp o da mor olabilirmiş arkadaşlar. Bunu anladık. Çünkü Cyclops'a baktığımız zaman morda 1 yazıyor, mavide 0 yazıyor. Demek ki mavisinde çıkma olasılığı var. Mantık bu şekilde ve kart açarken düz açmayın. Yan çizgiler, çaprazlar, x'ler falan farklı şekilde de açmaya bakın. Kart takas et kısmına tıkladığımız zaman bizde olan fazlalık kartları hediye arkadaşlarımıza gönderebiliyoruz. Arkadaşlarımıza kart gönderdiğimiz zaman bakın burada ne yazıyor? Birisi kabul ettiğinde senin olur ve bunu günlük yapabiliyoruz. Etkinlik boyunca fazlalık kartları arkadaşlarımıza gönderdiğimiz zaman onlar da kabul ettiği zaman bir gelişmiş paket alıyoruz. Muhakkak bunu yapmayı unutmayın. İste kısmına tıkladığınız zaman da sizde olmayan kartları iste butonuna basarak yine aynı şekilde arkadaşlarınızdan isteyebilirsiniz. Kart parçalama kısmı var. Buraya tıkladığınız zaman da bunlar elinizdeki fazlalık kartlar arkadaşlar. Parçala butonuna bastığınız zaman bakın kart paketi bir parça aldım. Şimdi diğer yerlere geldiğim zaman bir tane parçam olduğu için henüz takas yapamıyorum. Bu parçadan 20 tane yaparsam bir gelişmiş çevirmeyle takas edebiliyorum. 10 tane yaparsam da normal çevirmeyle takas edebiliyorum. Etkinliğe baktığımız zaman hem temel kostüm hem elit kostüm hem özel kostüm spesyal verdiği için 3 kostüm bedava buradan alıyoruz. Epik kısımda eklenirse 4 kostüm bedava buradan alacağız. Ocak ayının 10'unda bu etkinlik oyunumuzda olacak. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.